Böyle şey bayağı. Tamam, normal.
Başladın mı? Tamam tamam.
Başladı mı? Hadi.
<laughs> Hadi.
Oğlum.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Ne baktın?
Yine bozuldu. <laughs> Tamam hadi.
Ama çok da önemli değil zaten.
Biz seni böyle de kabul ettik ya.
Mikrofon sesi geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor, tamam. Söyleyeceğim şeyleri unutturuyorsunuz ya, ben böyle şey yap. Bugün tatlı yiyelim dedik. Hep yemek hep yemek, nereye gideceğiz? Pankek söyleyelim dedik. Hemen girdik, pankekçilere baktık. Bir iki yer var sanırsam, değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlarım bana kaydetmiş olduğu Pretty Pancake diye bir yer var. Hemen oraya giriyoruz ve pankek siparişi vereceğiz. Pancake Mix var. Bundan önce ben bir ekran kaydını keşke başlatsaydım. Şu anda başlattım. Pancake Mix var 23 TL. Pancake Burger var 25 lira. Poğaça var. Poğaça dedim bak nereden geldiyse aklıma.
Ya işte.
Bohça var 23 lira. Çikolatalı dolgulu pankek. Pretty Mix 25 lira.
Görünüşleri çok güzel. Bir defa onu.
Evet. Sen nereden görüyorsun?
Yok, ben de baktım çünkü.
<laughs> Ben öyle. Ha. Pardon. Çok özür diliyorum.
Sipariş vermeden önce bakıyoruz abi daha.
Evet. Yani ne var ne yok diye.
Çok özür diliyorum. Ben ne söyleyeyim? Sen bakmışsın madem, hadi söyle bakalım.
Pankek burger. <laughs> Sen burgerden her zaman böyle <laughs> hep yemek olarak algılama burgeri. Biraz tatlı olarak algıla diye böyle bir şey söyleyelim dedim.
Bir şey söyleyeyim. İlk gözüm oraya gitti zaten.
Evet.
Sonra dedim yemek değil ki bu dedim.
Görünüşü güzel görünüyor. Bakalım gelince nasıl olacak.
Aynen değil mi? Hemen bir girelim. Ha, bir şey eklenmiyormuş bunda. Çilek, kivi, muz, çikolata var. 25 lira. Hemen sepete ekleyelim. İçecek var mı? İçeceklere bakalım. Kola var, Sprite var, Fusti var. Evet, hepsi var. Suyumuz var. Bir tane de kola söyleyelim ya, söylemişken. İçeriz abi. <laughs> Sonuçta kola yani. Yine karıştırdım, sepetime geleyim. Evet, 31 lirayla onayladık. Siparişin geri kalanını halledersin.
Biz hallederiz. Ver bakalım.
Ekran kaydını da durdur oradan, şey olmasın. Siparişimiz geldiğinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hemen geliyoruz.
Peki pankek.
Pankekimiz geldi arkadaşlar. Görünümü harika. Çok güzel görünüyor. Çok güzel bir kutuda geldi. Özellikle bunu söylemek istiyorum. Tebrik etmek lazım. Üzerine kendi logolarını yerleştirmişler. Şu an böyle yamultup da göstermek istemiyorum. Birazdan yakın çekimdeki kameradan görebilirsiniz. Burada ne var? Kolamız var. Pipetimiz var. 10 numara bir şekilde göndermişler. Kapalı bu arada. Onu söylemek gerekir. İki tane ıslak mendilimiz var.
Çatal kaşığımız var arkadaşlar. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Sadece bu poşetimiz belki reklam amaçlı. Bu tabii bizi pek şey yapmıyor ama daha iyi olabilirdi. Onun dışında her şey süper gözüküyor. Bir taba alabilir miyim? Elinde tutuyorsun zaten, ver.
Al.
Şöyle hemen açıp tadına bakmak istiyorum ki
Çok güzel görünüyor ama.
açabilirsem tabii. Şeklini bozmak istemiyorum. Daha doğrusu. Galiba heh. Bunu şöyle gözüküyor mu? Başlattın mı?
Bak.
Dur. Bir dakika. Tamam. Şöyle göstereyim bunu. Alamıyorum. Direkt bu şekilde. Yani nasıl gözüküyor oradan? Kameralardan gözüküyordur. Baya güzel gözüküyor.
Gayet güzel görünüyor.
Gayet güzel gözüküyor. Tadını merak ediyorum. Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Onun şeyini kaldıracaksın.
Gerçekten.
Evet.
Teşekkür ederim.
Yani çatalları açmadan önce onu yapaydın.
Yo, önce bunları çıkarmak istedim. Kalite kontrol. Gayet de sağlam gözüküyorlar. Tamam. Her taraftan gözükmüştür sanırsam.
Tamam oldu.
Hemen şunu bir çıkaralım. Video uzun olabilir.
Onu hayır hayır.
Altında bir şey var. Önce onu kaldır.
Havaya kaldır.
Neyi havaya? Bunu mu?
Evet.
Aynen.
Evet.
Siz öyle isterseniz de ben yapmaz mıyım? Keşke yandan şey yapaydık.
Vay be.
Abi hepsi bunda kaldı ama.
Ama olsun.
Neyse bunu <laughs> biraz iğrençlik olacak ama kameradan sonra <laughs> ekmek banarız buna.
<laughs> Ya.
<laughs> Ekmek banarız buna. Bunu şimdi kaldırırken damlamasını engellemek için şöyle koydum ben bunu kenara. Peçete alabilir miyim hemen? Peçeteci başı lütfen. Ya <laughs> niye bu kadar cimrilik? Neden bu kadar cimrilik? Yarısını verdi. Yarısını, yarısını, yarısını.
Yarısını da sonra kullanırsın.
Bitirene kadar konuş.
Yürü be.
Tamam ya, tamam ya. Para dağıtıyorsan saç, saç, saç. Geçiyorum. Tadına bakıyorum.
Bak bakalım. Bu taraftan ye istersen. Vay be.
Yiyemedim abi zaten. Bir bıçak isteyeceğim.
Kaşık var.
O da olabilir. Gerçi. Kaşık var, çatal var. Ben içinden geçtim galiba bunun ya. Şöyle çileğinden, kivisinden, muzundan, hepsinden. Neyse daha fazla almıyordur. Şimdi Ağzım çikolata olmuş. Bakma öyle. Yedirmeyeceğim sana. Geçen hafta o kendine söyledi ya, neydi onun adı?
Schweppes.
Schweppes kendisine söylemiş.
<laughs>
Bu yüzden bu hafta yemesin.
Yemesin bari.
Ben bir kaşık daha almak istiyorum ya.
Ya bu Schweppes daha yayınlanmadı. Muhtemelen bundan sonra yayınlanacak da.
Aa, <laughs> acaba neden? Videolar stok yapıyor olabilir misiniz Sedat Bey?
O benim problemim.
O senin problemin. Kusura bakmayın arkadaşlar, kameramızın şarjı bitti. Onu hallettik, hemen geldik. Son lokmamı alıyordum. Şu muzu almazsam içimde kalacak. Neyse, şunu alayım. Siz aç kalın. Çok güzel bir lezzeti var. Yani yediğim en güzel pankeklerden biri diyebilirim. Evet. Gençler, siz görünüşe geldiniz. Gördünüz. Tadına bakmadınız. Bakacaksınız. Bekliyorlar kamera arkası.
Evet, o kadar güzel görünüyor ki.
Çok güzel görünüyor abi. Puanlamaya geçelim.
<laughs> Hadi iç ya, hiç sıkıntı yok yani.
İçeceğim. Ben ne zamandan beri, yaklaşık 2 aydan beri kola içmiyorum. Farkında mısınız?
Vay be.
Neyse. Hız kaç dakikada gelmişti? Neyse.
Çileği yiyecek misin? Onu yeme ya. Biz yeriz onu, ne olacak yani?
Hatırlatmanda sıkıntı abi, dur. Allah, hiç şey yapmayacağım. İnşallah hiçbir yere damlatmam.
Aa, yarasın kardeşim.
<laughs> Neyse. Hızı kaç dakikada geldi dedik?
20 dakika, 21 dakika.
21 dakika. Ne yavaş ne çok hızlı diyelim, değil mi?
Ama yani yeterince hızlı.
Ama hazırlanışı da var bunun bayağı.
Yeterince hızlı zaten. O hazırlanması var. Tabii istediğimize göre koyduklarına göre hazırda direkt vermiyorlar bence. Ona 9. 9. İyi mi? 9.
9 iyidir.
9 iyidir.
9 iyidir.
Lezzeti zaten harika, 10 numara diyebilirim. Yediğim en güzel pankeklerden biri. Tavsiye de eder miyim? Ederim. Ha, 25 lira değer mi? Değer tabii ki de. Yani bundan daha kötü pankekleri yediğimi bilirim. 30 lira verdiğimi de bilirim. Bu 25 lira bence çok ideal ve güzel. Lezzetine bakacak olursak, kalitesine bakacak olursak. Ha, kalite dediğim üzerindeki çikolata kalitesi. Zaten çileği falan bilirsiniz, fiyatlarını herkes biliyordur. Ben 10 puanı vermek istiyorum. Kimseye verdim mi şimdiye kadar bilmiyorum.
Evet. Yok, vermedin.
Vermiş de olabilirim, hatırlamıyorum. Artık o kadar video oldu ki yani artık YouTuber sayılabiliriz artık. Orayı geçelim.
Servise geldiğimizde çatalıyla, kaşığıyla, ıslak mendiliyle zaten bunu kontrol etmekten de geçmek istemiyorum. Pipeti de kapalı şekilde geldi. Daha önce pipeti kapalı gönderen oldu.
Olmuştu birkaç yerde yani ama çoğu yer açık gönderiyordu.
Ama çoğu yer göndermeyenler de var bile.
Direkt hiç göndermiyordu bile yani.
Yani ona da ben onu vermek istiyorum. Hatta bir tek poşet sıkıntısı vardı. Ama o zaten o da pek de önemli değil. Zaten kolayı koymuşlar içine. Bunu zaten getirdikleri kap harika bir kaptır. Şu, alabilir miyim?
Tabii ki şöyle.
Reklam yap... Ağzımdan küfür çıkıyordu. Şu kap zaten reklamını yapmış gibi oluyorum da ama. Yani her şeyle 10 numaraydı. Bir tek neye 9 verdik?
Poşet işte.
Hayır.
Yok, hıza vermiştik ama zaten o da çok daha önemli değil yani.
Hıza 9 verdik. Ben o poşetten puan kıramam yani. Haksızlık yapmış olurum bence. Ben bunu 10'la kapatmak istiyorum bugün arkadaşlar. Her şeyle harikaydı. Buradan kendilerine teşekkür ediyoruz. Böyle devam etsinler. Çok iyi yerlere geleceklerini düşünüyoruz. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Artık haftaya yeni bir videoyla artık şimdiden istediğiniz bir şey varsa sizlere söyleyelim. Aşağıya ekleyebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.